Kaya GSM'den herkese merhaba. Arkadaşlar, bu videomuzda Mi 9T ekran değişim işlemi gerçekleştireceğiz. Gördüğünüz gibi ekranın hepsi parçalanmış durumda. Yani belirli kısımlar sadece sağlam kalmış. Arka kapak kırık. Ekran ve arka kapak değişim işlemi yapacağız. Çıtasında da şöyle bir baktığım zaman hafif bir yamukluk var ama bu önemli değil. Çünkü çıtalı ekran değişim işlemi gerçekleştireceğiz. Cihazımızı ısıtmıştık belirli bir süre. Sökme işlemine geçebiliriz. Arka kapağımızı söktük. Cam parçaları masaya dağıldığı için öncelikle masanın üstünü temizliyoruz. Daha sonrasında cihazı sökme işlemine geçeceğiz. Kasalı ekran değişeceği için cihazın üzerindeki bütün parçaları söküp yeni ekrana takacağız. Komple sökmeden önce takacağımız yeni ekranı da göstereyim ben size. Gördüğünüz gibi kasalı Mi 9T ekran. Onu da bir kenarda bırakalım ve cihazımızı sökmeye devam edelim. Üst kısımda bulunan bütün vidaları söktük ve koruyucu kapağını bir kenara bırakıyoruz. Daha sonrasında bataryanın anakartla olan bağlantısını keseceğiz.
Belli bir süre ısıtalım. Parmak izi okuyucusunu daha rahat sökebilmek için. Evet, anakartımızı sökmüştük. Arka kameralar, ön kamera ve ön kamerayı yukarıya çıkmasını sağlayan motoru söktük. O sırada biz cihaz ısınana kadar bu parçalarımızı yeni kasa üzerinde toplayalım. Ön kamera motorumuzu taktık. Ön kamerayı da taktık. Şu an ahize ve sensörü takıyoruz. Eski kasamızın üzerindeki bütün parçaları söktük ve yeni kasa üzerinde toplayacağız.
Anakartın üstündeki vidamızı taktık. Daha sonrasında bantın altına çift taraflı bant uygulayacağız. Pardon, bataryanın altına. Bataryayı kasaya yerleştiriyoruz. Anakart üstünde bulunan bütün parçalarımızı taktık. Şu anda yapacağımız işlem alt ve üst koruyucuyu tekrardan yerine vidalamak olacak. Daha sonrasında arka kapağımızı takacağız. Alt kısımda bulunan bütün vidaların boyutları aynı. O yüzden herhangi bir vidayı herhangi bir noktaya takabiliriz. Üst kısımda sadece bir vidanın boyutu farklı. Onu da hemen kameranın sağ tarafında bulunan yere takıyoruz. Şu an yapacağımız işlem yeni arka kapağımızı takmak ve daha sonrasında ekran değişim işlemini test yapıp sonlandıracağız.
Ne yapıyorsun, nasılsın? Allah razı olsun. Ne yapıyorsun? Şimdi telefon tekrar Ne olmuş?
Arka kapağı neden bu sefer yapıştırıcı uygulamadan yapıştıracağımızı söyleyeyim size. Orijinal bir arka kapak olduğu için bunu yerine taktıktan sonra belirli bir süre ısıttığımızda fabrikasyon bir işlem uygulanmış olacak.
Masraflı Bakayım.
Ondan kaynaklı direkt kasaya oturacak bir şekilde arka kapağı yerleştiriyoruz. Evet. Şu anda ekran test işlemine geçeceğiz. Cihazımız açıldı. O sırada biz de sim kartını takalım açılana kadar. Gördüğünüz gibi parmak izi okuyucusu çalışıyor ve ekran testlerini yapıyoruz. Acil aramalarda tuşlamaları yaptığımızda ekranda herhangi bir problem yoksa müşteriye teslim edebiliriz. Ekran değişim işlemimiz tamamlandı. Müşterimize hayırlı olsun. İyi günlerde kullanması dileğiyle.